Ya şu şeye de line attack vermişsin. Buraya niye line attack verdin? Bir de ofansif vermişsin. Yapma. Diyor ki yiyeceksin şimdi buradan.
Tamam.
Bak şimdi Amerika'yı ben Kafkaslar'da yoracağım.
Yardım.
Ağır ağır geri çekil. Ama ağır ağır. Lan oğlum buradan ilerliyor. Alo, burayı görmediniz mi? Ama senin arkana çıktı buradan.
Ben tutuyorum. Sen geri çekilmeye çalış.
Bak arkana paket atıyor. Alo lan gör burayı. Hindu Hindu Hindu.
Nereye nereye?
Lan kendi cepheni.
Aa. Aa.
Gör orayı çabuk.
Lan ya ama bu yakışmıyor ki.
Ne? Ne oldu? Atom bombası mı attılar?
Leningrad'a bak.
Ordu çek.
Çekiyorum.
Nasıl orayı tutmazsın ya? Çıkarma mıydın oradan?
Evet.
Ya bir şey değil o. Git işgal et orayı, kurtar.
Maymun şey yapmış. Halledeceğim.
Maymun değil. Arkasını doldurursa maymun değil. Var sonra
Çok büyük paket yedik. Şuraya yardım lazım.
Nereye?
Rus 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 Rus. Açtım paketi, çıkartmamız lazım orayı. Bak bak. Eğer tüm tanklarımız ölür orada.
Ama yani ne, öndeki line'dan mı geleyim oraya?
Bir şekilde kurtarmamız lazım orayı.
Geliyorum. Bütün line'ı terk ettim.
Tam çıkarttık tankları. Sen de şey yap Rus.
Geri çekil ağır ağır.
Bu arada oradan bir paket atarsa Çin çok büyük
Ben geldim.
Geri çekil ağır ağır oradan. Hint geri çekil. Hiç kasma.
çekiliyorum. Çekiliyorum.
Kasma. Alman terk etti Polonya line'ını çünkü benim Moskova'da gebermekte. Moskova'da helak ediyor kendisini. Şimdi limanını kestikten sonra görüşeceğiz.
İyi güzel. Polonya cephesinde counter atağı bile kaldık.
Helak olacak iyi de Alman'ın ordusu burada.
Olsun. Biz de onu istiyoruz.
Alman kozunu oynadı. Kumarını oynadı. O çıkarmaydı.
Ben Batum'a geliyorum.
Hı hı.
<clears throat> Hatta burada çok kötü bir senaryo olacak şimdi onlar adına. Savaş uzaması bizim işimize geliyor. Uçak sanayim gerçekten iyi toparlıyor. Rus şeyleri, aa, bu arada şeyleri öldürmüşüz ya. Şuradan bir tane geri çekilelim. Paket yemeyelim. Bak şuradaki orduyu bir tık daha geri çek burayı.
Çekin.
Çekiyorum.
Aha da geliyorum lan İstanbul. İstanbul, not Konstantinopol.
Hı.
<laughs> Geliyorum.
Biz atom yemiyoruz değil mi? Derere diye ses geliyordu. O atom yeme sesi değil miydi?
Valla atomu daha çok erken. Güzel, Polonya cephesi sabit olsa kafi.
Geliyor mu hala?
Bayağı paniklediler. Orduya kadar indim.
Çok iyi. Buradan kaçırttırmıyorum askerlerini. Geri çekmeye çalışıyor. İzin vermiyorum.
Valla düzlüğe ne kadar ulaşırsam o kadar iyi bizim için. Amerikan Division'ları yetmiyor. Çoğu cephede. İyi. Ama benim petrol bitti. Bana biraz petrol.
Bağlayarım.
Ama senden niyeyse şey geliyor bana ya. Niye gemiyle geliyor ya? Niye gemiyle geliyorsun?
Anlamadım. Ben de anlamadım.
Yani niye abi?
Yo şu an ben sana gemisiz yolluyorum. %50.
Yolla.
Ah.
Rahatlasın petrol, yoksa sıkıntı. Ordumuzun hepsinin mekanize olması iyi değil. Petrol olmazsa ben bu hava trade'lerin alayını ölümcül kaybederim ya. Ben petrol işini çözmemiz lazım bana.
Şu an attım, kabul etmedi mi?
Lend-Lease'ten az geliyor.
İran'ı alalım.
Çok az geliyor. Niye?
İran alabilirsek belki çözebiliriz.
Hmm.
Niye Lend-Lease'ten bana az geliyor? Lend-Lease konvoya mı döndü? Bakar mısın?
Yo.
Rusya'nın bayağı petrolü var ama şeyle geliyor, konvoyla.
Yo, benim Çin'e sınırım var. Çin'e sınır şeysiz gidiyor.
Tabii petrol yetmiyor şu an bana. Lend-Lease'ten yani 6.4K geliyor.
Kara Allah seni kahretsin Türk.
Bana da yetmiyor.
Ne oldu?
Karmat. Onlar da maymunca halledilir.
İşte öyle
Bunlar kendi aleyhine yani bu attıkları.
Git öldür o zaman. Benim supply'ımı öldür. Havalimanlarına gidiyor. Git öldür şunu.
Hı hı.
Ya bana petrolün gelmiyor şu an senin. Abi bir an önce bana petrol yani Hindu var mı?
Yok. Ben de Rusya'dan çekiyorum.
Rusya'dan çekebiliyor musun petrol?
Çekebiliyorum.
Tamam, Rusya'dan çek, bana bağla sen de. Yani artıdaysan ver, sıfırım çünkü. Bak, o Allah kahretsin, niye böyle oldu?
Bende de şu an sıfır. Ya bana da şey olmuyor.
Abi ben bu denizde niye raid yiyorum ya? Saçmalık. Lan bu denizde benim neyim var ki? Karadeniz'de raid yiyorum ya. Köpek gibi hem de. Lan niye Karadeniz'den ben ürün alıyorum ki? Petrolü oradan alıyorum. Abi niye? Niye yani? Kara sınırı var lan hayvan gibi. Ben Karadeniz'de yediğim raid'i bilmiyorum. Herhalde hiçbir zaman yememişimdir. Şimdi ordu metrişine girdi. Karadeniz'den niye supply alıyorum ben?
Buraya yardım lazım. Türk paketi açıyor.
Nereden?
Şey şu İran'a bir yardım.
Force, oradakilere last stand ver, buradakilere de force attack ver. Ben de uçak vereceğim şimdi oraya. Ama Türk hayvan gibi bir paket yedi yani bu paket onu sıkıntıya sokar.
Aynen öyle. Ya biz neye duruyoruz? Baksana Amerika boşaltmış şurayı. Dur bakayım.
Bakü tarafındaki hezimet çok kötü bir hezimet. Petrolsüzlük.
Şuradan bir pakıda yürünür mü Çin? Şöyle.
Bilmiyorum, olabilir.
Kıstırmak.
Ama işte orada da havayı alamıyoruz ki.
Hmm,
İran'a çok yakınız biz. Petrolleri alabiliriz.
İran'a yakınız da adamlar line'ı geçti. Ben birazcık tank çekiyorum oraya da. Oran kaç kesiyoruz biz yerde ya?
Bir de şurayı çekebiliriz aslında. Şöyle.
60 kesiyoruz. Aslında çok yemiyoruz. Nükleer kıyamete ne kadar kaldı?
Daha 8-9 ay var.
Bence bence
2006 demedik ya ama bir taraf ezilince dedik çok değil mi?
Ne dedik?
ya şu an bence olduğu gibi nükleer.
Eziliyor mu? Bence de.
He, o zaman
Şimdi değil.
Yani kaybettiysek artık.
balistik füzelerimizi seçelim beyler. <laughs> Hadi bu dünya bize yar olmayacaksa onlara da yar olmamalı diye yorumladım.
Yani herkes kaybetti.
Doğru diye yorumladım efendim. Saygılar.
Da ben balistik füzem yok. Varmış.
Washington'dan hop Washington'a.
Aha.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ateş!
Yok lan, kendi topraklarına atom bombası at.
Kendime mi atayım?
Tabii canım, en keyiflisi o zaten.
Artık bir gazete oyun. Oho!
Kendine mi attın?
Washington'a.
Total bir savaş için.
Washington'a nasıl attın?
<laughs> Bir Almanya'ya çok kıl oldum. Bir Berlin seyahati etmek istiyorum.
O Leningrad'a da atabilirsin.
Olur. Ohohohohoho.
Ya at oğlum kendi topraklarına.
Merhaba.
Ayıplamazlar. Ben ayıplamam şahsen.
Ben de ayıplamam kendimi.
Mesela ben de şimdi sana atacağım. Sıkıntı yok. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Bu iş böyle. İtildim mi racondandır.
İkinci line at bari be adam.
Kafkas'a atıyorum ya. Yapacak bir şey yok.
Yapacağım.
Cehennemi yaşat onlara.
Balistik Skaya füze. Ne oluyor?
Gerçi biz niye uğraşıyoruz ki? Benim cruiser submarine'lerim var ve bunlar atom bombası atabiliyordu.
Evet.
Haydi bakalım.
Ben demin bir Washington gezisine çıktım. Çok güzeldi. Çok saygıdeğerdi.
Yalnız hani nükleer yoktu.
Ezilince atılacağız dediyse oğlum.
Tamam işte
Kim diyordu onu?
Adam Moskova'ya giriyorsunuz, ne yapalım?
Benim daha şey yapmıyoruz.
Ya efendim 2006 dedik ama 2005
Yani yoksa biz alasını atardık her yere.
Yok, ezilince dedim ya oğlum.
Hı.
Bir taraf çok ezilince hani
Ezilince dedi sana.
Efendim
Ya
atalım diye.
ezildiniz mi?
sen de atmazsan adam değil.
Daha önünü eğlendiniz mi?
Adamın Moskova'sı düşecek lan.
Ama düşmesine daha var ama efendim.
Yapacak bir şey yok. Devam edelim.
Yok, daha yok.
Düştü, düştü bile. Ne düştü?
Ordu yok orada.
%25 söylendir daha. Ne ettin? %75 var.
Vallahi adam kural mural dinlemedi şimdi yani. Öleceği zaman dinlemez adam kural. Anladın mı?
Ağlayabilirsiniz efendim.
Adam çünkü ölmüş yani artık. Bir şey kazanabileceği bir şey yok.
Ağlamayacağız, ağlatacağız efendim. Ağlat.
Kazanabileceği bir şey yok adamın.
Moskova'yı da heykelimi diktim.
Arkadaşlar atom bombaları atılsın. Bundan sonra yaşanacak bir dünya olmayacak.
Artık evet. Bundan sonra nükleerler konuşacak.
Atmazsan adam değil.
Attım bu arada İtalya, Roma'dayım.
<chuckles>
Bakabilirsin. Cruiser füzelerimle geldim.
Aa bana da gelmiş.
Oo, ne diyorsun sen? Nükleer bir kıyamet Roma'da gitti ki.
Bizim kaybedecek bir şeyimiz kalmadı artık.
E ben niye atamıyorum?
Karşılık ver.
Bu hayatta Doğu Türkistan'ı veriyor mu?
Vermiyorum. Hatta atom bombası atabilirsin.
<laughs>
Amerikacığım lütfen şuraya bir atom bombası verin.
Roma diye bir şehir kalmamıştır.
Tabii. Tabii tabii. Hazırlanıyor. Hazırlanıyor. Hazırlanıyor.
Roma gayet sabasağlam duruyor.
Roma balistik füze savunmaların var mıydı?
Benim vardı bir işe yaramıyor.
Yaradı. Roma.
Efendiler efendiler ben de atmak istiyorum. Nasıl atılıyor?
Babam pasta yapmayı nereden öğrendi?
<laughs>
Babam nükleer atmayı nereden öğrendi?
Evet evet ben de atacağım ya.
Allah.
Bir söyleyin de atayım.
Ha, hani ne var Roma'da?
Roma'ya bakacak olursan.
Hiçbir şey yok. Aa,
Yalnız nükleer bir denizaltımız var ve her yere dolaşacak böyle.
O aynı bazı şeylerinde gözükmüyor.
Şimdinin durağı Konstantinopol.
Aa bizim şeyde
Konstantinopol diye bir yer yok. İstanbul diyeceksin.
Bize göre Konstantinopol,
nükleer vardı bir saniye.
Böyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
İstanbul.
Türk halkına hayırlı uğurlu olsun.
Ben daha sen Ankara'ya attın, ben İstanbul'a attım.
Oo.
Oha.
<laughs> Orada şimdi
Bir dakika benim siz atmadan önce 111 fabrikam var. Siz attıktan sonra 126 fabrikam oldu.
Lan.
Bildiğin boostlandı.
İşte fabrika dikiyor, anladın mı?
bak işte parçalı mayoz mitoz bölünme şeyi buradan geliyor.
Orada ikiye böldüğü için o sayede
Ama şey, parayı gördünüz mü? Parayı gördünüz mü? Bir anda eksiye düştüm. Eksi 10K.
Ya o olur erkek adam.
Demek ki ona yarıyormuş.
en zengin ülke Hindistan'da bu arada.
Ekonomi.
Vur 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 vur.
Hindu'nun nükleer rezervi çok fazla.
Ateş, ateş.
Balistik füzelerim yetişmediğini gördüm. Ben de şey yaptım. Cruiser füzelerini kullanmaya başladım.
Efendiler bana da öğretin, ben de atmak istiyorum.
Oğlum her şey kırıldı lan. Anadolu'ya atmayaydınız.
Ya bu öğrenilecek bir şey değil.
Ankara'ya niye attınız?
<laughs> Sadece Ankara'ya değil ki.
Ankara'ya
Öğrenen bunu bir daha bırakamıyor.
Bir kere tadını aldım mı bırakamıyor. Keşke yenilsek diye böyle yarım saattir dua ediyorum şu meredi kullanmak için.
Şunun, şunun tadını bilenler.
Bunun tadını bir kere aldım mı bırakamıyor.
Vur.
Gene bak abi bana atma atma atma.
Bir kere attın mı bir daha bırakamıyorsun zaten.
O zehirli
100 tane attım valla. O salvoyla gelecek artık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Sen git kendine de bir atom bombası at.
atma.
Şu Leningrad'a sen mi atarsın ben mi atayım?
Sen at ya. O şerefe sen nail oluver.
Ama oradan oraya balistik füze harcamayayım. Sen kendine bir atıver.
Dur lan. Tamam.
Lan adam Turan kuracak.
Kurdu şu an. <laughs> Lan niye oradan ki ordunu sildin?
<laughs>
Lan!
Ama
Dur dur.
Adam Turan'a gidiyor adam.
Fallout da.
Yo yo, ben şimdi ona Turan'ını veriyorum bir saniye dur.
Turan'ımı verin. Doğu Türkistan, Doğu Türkistan is coming.
Doğu Türkistan'da veriyorum bir
Turan Turan yük
Adam Türkistan'a doğru yürüyor.
saniye dur.
efendim Turan yükleniyor. Açın ağzınızı.
<laughs>
Of.
Ben şimdi balistik füzeyi bir koyayım da bak bakalım Turan'a kaç dakikada gidiyor.
Aferin kızıma.
Atma ya.
Aşkabat'ta hava nükleerli.
Ya range'leri çok düşük. Çin'in hiç balistik şeyi yokmuş ya.
Oh oh iyi iyi iyi. En azından bir şey yok.
O Amerika İran'a girmeyecek ya.
İlerlediğin her günde atom bombası yemeye daha da çok yaklaşacaksın.
Turan geliyor Turan.
Turan hate be 2023.
Doğu Türkistan'ı koruyun. Doğu Türkistan'ı koruyun.
Doğu, Doğu Türkistan'a gidiyorum lan.
Ya o zaman ben Leningrad'ı patlatıyorum.
Yok gerek yok biz atacağız şimdi.
Dur dur sen zahmet çekme reis.
<laughs> Sen zahmet çekme. Bu adamı kaybedecek bir canı vardı onu da aldınız.
Bir şey yok.
Yanlış müttefikler seçmişsiniz.
Lan ne alakası var?
Eskiden.
Amerika hey herkese bedel.
Evet.
Uf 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 uf.
Oha.
Kardeşim, kardeşim bak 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 bak.
Kendi halkına vuruyor. Bunlar delirmiş.
Yo, biz vuruyoruz.
Anadolu'ya atma. Nereye atıyorsun at dedim. Niye dinlemiyorsun?
Orada dünyanın şeyi var. Şimdi Antalya'yı ne kadar seviyorsun sen?
Seviyorum.
Antalya olur ama İzmir'e vurma.
Tamam.
İzmir'e vuralım hadi.
İkisi, sen İzmir'e at ben Antalya'ya atıyorum.
Tamam. Tamam.
Sen önce Türklerin ilerleyişini durdur şurada.
Leningrad'ı vurdunuz nükleerle.
Orta Asya. Ha?
Türklerin ilerleyiş durdurulamaz efendim. Buhara'ya gireceğim.
Ya gariptir ki atom bombası yedikten sonra normalde durmak lazım, durması lazım. Yürüyor yani birlikler.
Hayır, şeyim, ekonomi her şeyim çöktü şu an. Ben son haddimle böyle aynı Sarıkamış'taki gibi.
Böyle yeşillemişiz Buhara'yı falan. Ben Antalya mı atıyordum efendim?
Sen İzmir'e at, ben Antalya'ya atacağım.
Neyi yeşilledim lan?
Tamam.
Nükleer serpinti var. Sopot.
Amerika şuraya bas da Çin'i de nükleerleyek. Durmadan pinliyorum.
Çinleri attım zaten.
<laughs> Nereye attın lan?
Ya.
Bir tane daha boyun at at at.
Tamam. Atıyorum.
Silolarını vur.
Hem Afganistan kaybediyor.
Türkler için de.
Uy, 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 uy.
Aa, Beijing'i vurmuşuz.
Güzel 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 güzel.
Sıkıntı yok.
Evet. Antalya'da git.
Kafası yeni geldi.
Vurmadığınız yer kaldı mı? Tamam.
Kaldı. Berlin.
<laughs>
Hayır.
Orayı da vur, orayı da vur.
Hayır. Hayır.
Neyse Allah'tan
Antalya'ya ağır bir strike attım bu arada.
Bakayım Berlin'e, evet 201 adet tam
Diyarbakır.
Bu arada Bencik'e attığın o kadar da ufakmış ya.
Brandenburg kapısına.
Ben çok büyük, daha büyük bekliyordum yani. Küçük çıktı.
1 kilo, 1 megatonluk yetmiyor mu?
Brand
Kesmedi.
Kesmedi mi?
Bir posta daha atsan.
2-3 tane atsam.
Olur. Olur, bir posta daha atsan.
Doğu Türkistan'ı veriyor mu? Ben mi alayım?
Alamazsın ki artık. Ordu getiriyoruz oraya. Ordu çek artık şuraya.
Ben de çektim oraya.
Ben nükleer çekiyorum direkt ya.
Sen niye oradaki ordunu çektin ki? Onu anlamadım.
Şu an Kazakistan ne?
Berlin'i kimse vuramaz.
Git kendine atom bombası at şu sınıra. Paralel boyunca at.
Tamam.
Kendini imha et.
Paralel boyunca at. Git atom bombası at paralel boyunca.
Emredersiniz.
Allah! <laughs> Türkiye çok kötü gitti.
Ne yapıyorsun?
Bütün şehirlerin aynı anda gitti.
Bana hiçbir şey olmaz. Hala fabrikam artmaya devam ediyor. O Doğu Türkistan istiyorum ve alacağım.
%20 sivil, %60 military, %28 de dohyat kaybı var.
Umurumda değil.
Lan
Daha
Ben de sıkıldım.
Kafkas'tan da itilmişiz.
Ben de
Arada sırada da bir mikro yapsan da ölmeseydik şurada.
Nükleer mikrosu yapıyorum.
At o zaman kafalarına şunları. Ya ama bence bu nükleer biraz zayıf ya.
Doğu Türkistan gidiyor. Doğu Türkistan.
Lan adam gidiyor. Alo! Adam emeline
Yani
hadi hadi hadi
ulaşıyor.
yani.
hadi hadi.
Dur dur şimdi tam tam önüne atacağım.
Lan önünü
Merhaba diyecek.
Hayır hayır önüne hayır öyle bir şey yok.
galiba ben Hindistan'a
Tam fakta böyle.
Kural, kural hatası var.
yolladım bir tane.
Sanırım kaybettik Doğu Türkistan.
ordu düşer misin artık? Abi niye hiç ordun yok?
Alpan.
Ve Türkiye'nin niye bu kadar çok ordusu var?
Ben onu merak ettim işte. Ben o şeyden daha güçlüyüm Rus'tan ya.
Çünkü Turan'a gidiyorlar.
Ömerler var olsun.
Bak Uygur'a bir adım attığın anda finito. Yok artık Uygur. Ona göre.
Hiç fark etmez.
Ne diyor ya bu ya?
Bak bizim uçağımızın sayesinde dalga geçen Türkiye hava trade'ini kaybetti orada.
Nerede?
Ya ben niye atamıyorum bu
Savaşta.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
nükleerden ya?
Nerede? İran'da mı?
O
İran'da mı?
Evet.
nükleeri bir kere atan bir daha vazgeçemez.
Hayır, İran'da uçağım yok hayatım benim.
Ben atamıyorum ama gittiğini göremiyorum.
İyi koymazsam ben
İran'da uçağım yok.
Lan oğlum şunun önüne asker düş artık.
Olduğu zaman alamam.
Oo!
Düşeceğim bekle. Aa,
yalnız 1000 uçağımız vardı. 990 falandı. Ama hepsi çok kaliteliydi.
Girdim gireceğim, girdim gireceğim.
Tam target
Hadi.
Lan Türkistan'a giriyor.
seçiliyor.
Hop. Sen niye oradaki ordunu sildin?
Abi.
Bak bir kere daha dedirttin beni.
Allah Allah.
bilmedim onu. Amerika cephesine koy.
Ayağımızı kutsal topraklara bastık efendim. Bu
Hayır.
Basamadın daha.
saatten sonra
Ben
Daha basamadın.
Attım.
bastım, kaç kere bastım, kaç
Basacak.
Yok yok.
kere bastım bak.
Yapma.
Bastım, bastım.
Yok basamadın daha.
Yapma.
Bastım. Ha bastım işte kaç kere ben.
Yok bas saymam. Bana at atım bombası at.
attım attım oraya.
Bastı.
Ha, ha Kuzey'de de Kuzey'de
Bir 100 tane yolda.
Önemli değil.
Kuzey.
Hala da %99 bizde. Ata toprağına hoş geldin. Şimdi çık hadi. Defol.
Ya bir de bu coğrafya çok berbat bir coğrafya.
Şimdi
Benim acilen template çalışmam lazım.
bak.
Efendim siz bir ana karınıza bir bakın.
Belli oldu.
Çinliler biraz böyle yeşillenecek.
Ya ne olacak? At gitsin. Zaten biraz nüfus azalmasına ihtiyacımız var. Ben de onu istiyorum.
Aa, iyilik yapıyorum o zaman. Ben daha
Bize
Allah razı olsun
atmayayım.
de yapın, bize de yapın.
yani. Ben yarım saate sana at diyorum zaten.
Bize de yap. Bizim de çok fazla insanımız var.
O zaman biraz Moskova'ya atayım ben bir saniye.
Hiç fark etmez.
Ha
O zaten delirdi, kendi kendine de atıyor.
Yani sen bizim kendimizi atmaktan korktuğumuzu mu düşünürsün?
Adam ne güzel atıyor ya.
Atıyorum. Hala Moskova'ya.
Sizin de Beyaz Saray yok ama haberin olsun.
Biz hiç yemedik ya.
Yedi ne yemedin mi?
Nasıl yedik mi?
Şu ilk yükleri ya sensin lan.
Oo yemişim.
<laughs> İlk yükleri sana attık biz.
Yok bizim füze savunma sistemleri boka yaramamış.
Tabii vurdu vurdu havada vurdu. <laughs> Ve seni buradan attım.
Nereye attın ya?
Attım.
Kimin? Benim niye haberim yok? Urumki'ye de gireceğim.
Yok yok şu orduyu bir düşebilsem. Ya benim ben piyade ekipmanı az üretmişim. Öyle bir sıkıntımız var.
Zaferimi taçlandırıyorum şu an.
Bu arada Türkleri geri attık.
Nerede?
Gidebilirler.
Nereden attın efendim?
Nereden attılar? Biz geri alalım ya.
Bakabilirsin. Kaşgar'da gidecek şimdi.
Sence umurumuzda mı?
Olsun.
Bizde ölecek, bizde ölecek yer çok.
Geldiğin gibi gidersin demiştim sana. Geldikleri gibi giderler demiştim sana.
Paşa, şu tankımdan da şuraya alayım.
Atom bombası, paralel atom bombası at.
Yani senin tankların çok kötü ya.
Hmm.
Değil. Aslında çok pahalı tank ünite ama arazi işte.
Demek ki neymiş efendim? Tanka değil havaya güveneceksin.
Hmm.
Amerikan olmazsa
Hava her şey. Hava havasız bir şey olmuyor.
neymiş? Bak Amerika her şey bu oyunda.
Oh.
Valla Amerika'ya
Yani ben hiç uçak basmadım ama hepinize yetiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Türkiye ortalama bir Avrupa ülkesini var ya içinden geçer.
Evet.
Acayip güçlü ordusu var.
güçlü.
Mükemmel.
Biliyorum çok güçlü. Ortalama bir Avrupa değil. Bütün Avrupa ordularına eşit Türkiye'nin ordusu.
Yani sadece, bak sadece İngiltere'ye katarsan işin içine biraz tutarsızlık oluyor. Onun haricinde tüm Avrupa'yı
İngiltere'nin de donanması biraz üstün o kadar. Onun dışında gene Türkiye daha iyi.
tek seferde şey yapabilir. İtalya bana atara geldi. Sonra hepsini karşılaştırdık. Benimki daha iyi döndü gitti.
Daha iyi. Türkiye'nin ordusu günümüzde de zaten iyi ki. Yani şey değil. Biz boş bir orduya sahip değiliz. Bu arada bütün Türk topraklarından atıldın.
Abi o
Defol. Git Orta Asya'na.
öyle de <laughs> bak ona mikro mu yapıyor gerçekten?
Yapıyorum tabii. Namus meselesi oldu, geri aldım.
Uçaklarımızı düşmanı zamanı geldi Amerika'ya. Yeter artık yani.
Nereye? Hemen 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 hemen.
10 tane tank getiriyorum.
Amerika'nın kaç uçağı var?
Yeter artık.
Ben Amerika'dan daha fazla uçak bastım ya.
Ben basmadım.
5000 uçağı var.
Sıkıntı orada. Ben hiç uçak basmadım.
Abi 5000 uçağı var. Benim 2000 uçağım var. Ben anlamadım. Ben 60 fabrika uçağı veriyordum ya. Dünyada Kapitolü atom bombası yememiş bir vilayet. Roma'ya ben attım. İstanbul Türkiye'nin tamamı. Şu Delhi'ye de bir sıksanız ayıp olur.
Niye attınız?
<laughs> Diğerleri
Çıkalım hemen.
Sıkayım.
Hemen hemen. Unuttum. Bir gidelim.
Ben sıkacağım, ben sıkacağım oraya.
Delhi'ye de bir tur sıkıverin ya.
Bir tur mu?
Sıkın.
Ben yolladım Delhi'ye.
Ya bir de ben balistik füze üretemedim. Bilmiyorum ya. Garip. Hala daha ben start'a basmayı unutmuşum. Evet.
Sen poliçeleri de hiç arttırmadın galiba ya.
Neyini arttıracağım ki?
Aynen.
Benim Delhi'deki füzeleri yakaladılar mı?
Şu an bile ekonomim eksi ki benim.
Niye gitmedi bunlar?
Ama ben sıfır consumer goods fabrika bastım. Yani ben Amerika'ya ekonomi de ikiye katladım.
Atıyorum.
Bak 228 militerim var benim. Boru değil bu.
Doğu Türkistan'a da girdik. Emellerimize ulaştık.
Yo yo yo.
Aldınız mı efendim?
Geri atıldın, geri atıldın. Hiç öyle düşünmesin.
Ha o zaman biz gelelim oraya bir saniye. Oraya bir gelelim biz. Ondan sonra.
Düzenimizi geri sağlayalım orada. Yoksa Çinlilerle
Açın bizim önümüzü
Ya şu
baş edemiyor.
biz geliyoruz.
Bakü'ye de bir atom bombası şey yaparsak. Gayrı kalmasın kardeşlerim. <laughs> Sen mi atarsın Türüç, ben mi atayım?
güzel
Ben Doğu Türkistan'ı nükleerliyorum.
yine.
Olur olur. Güzel olur. Ayaklanıyorlardı.
Hayır hayır hayır.
Oğlum Sovyet şeyini bozdu.
Soydaşlarımız kaldı.
Nükleer test eventini bozdu.
Evet, sürekli geliyor.
Şey, hayır, sürekli atmaya çalışıyor ve beceremiyor galiba. Benim filo nerede ya? Kıbrıs'a Kıbrıs yavru vatan atıyorum.
Atma atma ona, bak ona yapma işte.
<laughs> Bak
Orada orada
Hayır.
daha
oteller var.
Hayır.
yavru vatanı
Ticaret merkezi orası.
Hayır onun airbase'i full de onun, yapma.
magma indireceğim. İyi izle.
Leningrad hala kurtaramadın.
Dedim ona atom bombası at. Yok mıh ıh dedi.
Ya koyamadım ya koyamadım kardeş.
Lan kıyamadım mı var?
Attı daha. Leningrad'a kaç tane attı? 20-30 tane attı deli herif. Hiç benim halkım yaşıyor demedi orada.
Yalnız uçakları yok etti lan nükleer. Oo.
Hmm,
Kırdın her tarafın içinden geçtin ya.
Kaldı mı başka?
var mı başka?
Bak, ne kadar airport'un varsa içinden geçtin ya. Suriye yap bari. Suriye kaldı.
Yok, Suriye'ye göç etsin size. Olmaz. Ben Amerika'dan bir innovation bekledim. Benim ara karamda bir tane asker yoktu. Hiç yapmadı yani.
Yok.
Atamadık ki asker getiriyordum.
Ben şöyle Ruslara bitirdikten sonra amacım sizdi ama bu kadar şeyi beklemedim ben.
Konvoy öldürdüler ya.
Erken pes etmez beklemiyorduk diyelim de.
Erken pes etme dediğim tam zamanında aslında davrandık silah.
Yani ben daha erken yapacaktım operasyonu da.
Amerika çok güçlü ya. Gerçekten Amerika çok güçlü.
Çok güçlü aynen.
Yani durduramıyorsun. Yani Çin bak basic üretim olarak dediğim gibi ondan en az 4 kat daha fazla üretimim var şu an bile. Ya da ben bilmiyorum template çalışsam belki olurdu. Ben çok fazla ay üretim ürettim ama bu savaş daha uzatırım ben.
Kanka savaşacaksak ona göre orduların bak pakete pakete göre hiç ellemiyorum ona göre. Savaşıyor muyuz?
Seni bu bölgeden atacağımı söylemiştim Türüş.
Konuşuyoruz.
Bak işte. Bak benim kanıma dokunma adam.
<laughs> Seni bu bölgeden atacağımı demiştim. Attım da.
Amerika şu güçlü donanmanda bir şey neydi o?
Efendim?
Marinlerini getir de
He.
Amerika şu Moskova'ya gir de Rus düşsün ya.
Türkistan'ı özgürleştirelim.
Rus'u düşüreyim geleyim oraya ya.
Çok yaşadı bu Rus.
Bir geleceğim.
Oraya ben bir atom bombası atayım iyi dedim.
Bir dakika. At at.
At ver.
At.
Bu ne lan, Division'ların içi boşaldı.
Kendi orduma atom bombası atacağım. İşte atom bombası öyle bir meret. Ama Çin'de hiç atom bombası yok kınıyorum.
Adam sıkıldıkça kendi topraklarını
Çok az.
Ya zaten
vuruyor. Motorun
Oğlum
160 tane mi 170
soğusun ya.
sen kaç tane attın?
tane mi ne var?
Abi adam
Çok attım. Çok attım.
total bir savaş dedi ve kendisini bombaladı.
Çok attım evlat. Şu an nükleer stoğum bitmek üzere.
<laughs> Ne?
Öyle.
Ulan bari adamların koşu yolunu alsaydın da biz ölmeseydik hıyar.
Yok yok şaka yapıyorum. Bekle biraz.
Yo, yo, birazdan Moskova'ya girip senin ipini çekeceğim oğlum.
Moskova'ya giremiyoruz.
Sen zahmet etme.
Çekersin aslanım.
Ben şimdi oraya lokal attrition şey yapıyorum.
Yo ben giriyorum.
Atom bombası atıyorum. Bu arada orada kimse kimseye bir şey yapamaz.
Evet. Biz bir şey yapamıyoruz. Ruslar da bize bir şey yapamıyor.
Ya sıfır organization. Yani hiç.
Bakışıyoruz öyle.
Bak yok durur.
Ben giriyorum.
Durur yani. Aa dur. Aa girdi o.
Evet. Girmeye çalışıyoruz.
Oran ne çirkin bir yer ya.
Gir gir. Sürprizim var sana. Yok o da giremiyor.
Şuradan getir bak şöyle.
<laughs> Oraya da attım.
Bak Türk o tanklarla girebilir aslında.
Sıkıntı yok.
Ben girerim bak şimdi Türk tanklar girsin de nasıl girilir öğren hadi bak.
Organizasyonu bitmeden. Bak İngiliz'in 50 yer girebilir onunla.
Bak şimdi bak şimdi Türk tankları aslanım. Hadi eyvallah. Azerbaycan tankıyla gireceğim dur.
Çektim zaten. Lan organizasyon bitecek. Girin lan. O kadar şekil yaptık.
Öyle oluyor zaten.
E ama sizin yüzünüzden giremiyorum ben oraya.
Hop kardeşim nereye ya falan diyormuş. Çelyabinski'ye iyi bak şimdi Türk Azer tankları nasıl patladı. Hiç acımam hiç.
<laughs> Adam kendini acımıyor ya.
Acımayı bekleyen yok zaten.
Uf. Uf.
Bir yerde asker yoktu bu arada, haberin olsun.
Zevk için
Güzel.
Uf Serdar, uf.
atıyor deli deli.
Oğlum biraz da orta şeye at, Avrupa'ya at ya. Bu arada Türkleri geri attık ha burada.
Çok attım bence.
Hmm.
Nereden attın ya? Ya kim? Türk'ün niye haberi yok ya?
Bu arada bir dakika çeviriyoruz galiba biz.
Amerika.
Bunlar saldı.
Bak, ama ağzıyla söylüyor.
Moskova'yı düşürmeyi bekliyorum.
Bunlar saldı diyor.
<laughs> Yalnız nükleer attrition bölgesine siz atsak ne yapabilirsiniz ki? Geri mi geleceksiniz oradan?
Evet. Öyleyiz zaten şu an.
Aynen her yerde bunu yaşat. Böyle bak şey böyle paralelle bombalamak isteyen bir mal vardı.
<laughs>
<laughs> Onun gibi bir şey yapabiliriz.
Kim?
Douglas MacArthur.
İsim ver. Öyle mi? Öyle mi diyor lan?
Şeye bu Kore'den itiliyor ya ordu.
Hı.
Uf, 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 uf.
Amerikan ordusu. Diyor ki paralele bombalayalım.
Serdar.
<laughs> Atom bombası atalım.
Hı.
Tuttuğu kadar tutmadığı kadar diyor.
Yeter artık Alparslan. Yeter. Kırdın, kırdın tamam.
Devam devam.
Oynadın yeter.
Nükleerden dönenin eli kırılsın.
Kanımız kurusun Alparslan bas.
Lan yeter. Abi bir tek ben niye etkileşim yiyorum?
Diyor.
Ona kıl oldum şu an.
Herkes yiyor.
Çinliler yemiyor. Çinliler yemiyor. Sen yemiyorsun.
Biz alıştık, biz alıştık.
Organizasyonu var hala gidiyor.
Biz yedik de geldik.
<laughs> Ha yerin de geldin hemen.
Biz yedik de geldik, sıkıntı yok.
<laughs> Biz yiyip gelip
Aa, Moskova düştü.
düşsün.
Ha.
Şimdi iyi izle bak oraya kaç tane atom bombası atıyor. Siz oradan çıkamayacağınız da.
Ha, Rus sadece bir victory point'e kaldı. Girek de bitsin şu Rus.
Lan Rus düşerse benim ordular da pakata girecek.
Vay be vay be.
<laughs>
Lan
Evet.
Mançu.
Evet.
lan yapma.
Bir victory point'e girelim.
Mançu'yu ver. Mançu'yu ver bana.
Hatta giriyorum bir victory point'e.
Mançu'yu ver.
<laughs> Ne başlıyorsun? Bana ne hoş. Kendisini
Hasat mı?
<laughs> Giriyorum pozisyona.
daha önce hiç görmedim.
Düştü.
Gelme, girme, girme hayvan. Dur ordumuz çıkıyor.
Düştü.
Çıkmasın çıkmasın.
Şimdi,
Sayın Türkler, onları bir pinleyelim efendim. Gitmesin.
Şimdi nasıl pinlek efendim?
Karpuz
Nereden?
oğlum adam pinleyemiyor ki.
kesecek.
Nereye pinleyemiz?
Karpuz kesecek ama.
Yok hayır pinleyemez ki organizasyon yok.
Nereye pinleyek efendim?
Araşırız. Tamam ben gittim. Gönül rahatlığıyla
Nereye diyor ya?
Nereye?
düşebilirsin Alparslan.
Hı hı.
Ya.
Aa düştü.
Lan düşmeseydin keşke.
Düştü.
Şaka yapmıştım. Neyse dur.
Aha aha aha.
Aha.
<laughs> Aha, keriz Çin birlikleri.
Aa
Yo kaçarım ki. Oraya sen benden hızlı gelemezsin. Alparslan devam et oğlum. Bombala.
Devam devam baba.
Run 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 run.
Düştüğüm bombalayamam aklıma gelmesin ha.
Agresifler, agresifler,
Submarinler var böyle.
Oğlum sana bir füze rampası verelim.
agresif.
Yok yok kaçırdım orduların çoğunu.
Hemen hemen.
%99'unu attı. Hepsini attı. Okey.
Teslim ol yani. İstifa da hizmettir.
Yok. Daha yeni başlıyoruz kıyamet senaryosuna.
Hop.
bizim için sıkıntı yok efendim. Pekin'e kadar yolu var.
Valla Pekin'e kadar yolu yok. Pekin'e gelemezsin.
Nükleerledim çünkü gelemem zaten.
<laughs> Onu diyorum işte gelemezsin.
Sıkıntı yok. Artık burada dört bacaklı insanlarla karşılaşırsın.
<laughs>
Ama bu da Alparslan devam oğlum.
Atma artık Alparslan yeter. Yeter Alparslan.
<chuckles>
Oo, biz bunu
Devam.
Bilmiyorum.
Enes'ten öğrendik.
Yıka onları. Nükleer banyosu yaptırt. Değil mi?
Biz bu mesleği Enes'ten öğrendik.
Ama
Beyler durmayız.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Artık şeyi kaçtı.
Tadık.
Yok tadı yeni
Yeter.
Yeter.
başlıyor adam.
Yeter. Harbi yeter.
Kurban olayım ya.
Artık yeter.
Ne olursun.
Ne olursun da de.
Yoksa ben birazdan başlayacağım. Ben başlarsam çok kötü olacak.
At. At. Ya başla kardeşim, ben de onu istiyorum.
Ya bir her kayla bir füze ya.
Bana nükleer at.
Geliyor efendim.
Benim silolarım var daha.
Bana nükleer attı.
Bana nükleer atar mısın?
Atıyorum. Bir saniye.
Lütfen.
Sigma kuralı bir. Acı çekerken bile gülümse.
Hayır, acı çekerken bile nükleer at.
Sigma Marin.
<laughs> Ha, o da iyiymiş.
Harbiden ya. Oğlum bu Hint Delhi nükleer az yedi ya.
Oho. Hı?
Nereye attın lan? Nereye attın?
<laughs> Amerika'ya.
<laughs>
Ah.
Sahil şeridine şöyle sağdan bir bakın bakayım.
Hayır bir de
Sağ profili.
Alper sen aynı anda iki tane mi attın? Öyle yatılıyor mu?
Vallahi 24 saat geçmeden hemen iki tane mikroladım.
Adam nükleer mikro oluyor. Korkma adamdan.
Aha, Amerika istediğim yere kurmuş nükleer tesis. Nereye atayım? Atılmayan bir yerim var mı ya?
Valla nereye at biliyorum? Uygur bölgesine atar mısın kardeşim?
hayır atma atma kardeşim
<chuckles>
Yok oralara yok.
orada Türkler var.
Oralara yok.
Oralara yoksa ben atacağım çünkü.
Geliyor.
Tam önüne atacağım, geçemeyeceksiniz.
At at at.
Alper sen tam önüne hizmeti alabilir miyim?
Hı. Hemen efendim.
Bir de ben sana şimdi nükleer tesisli bir ada vereceğim filo.
Alparslan.
Oo.
Bak seversin, bak burada dörtlük koyabiliyorsun Alper Sancım. Al bakayım buradan. Şangay Limanı'ndan gizli tesisini yürütmeye devam edebilirsin.
Hı, hı. Sert sert. Efendim sert sert.
Al bakayım Şangay'dan artık atom bombaları atmaya devam et. Dur, niye atam veremedim ben sana? Lan dur, yanlışlıkla Amerika'ya veriyordum, tüh.
Bir
Olur yeriz.
Ha, verdim Alparslan.
Sal
Şangay'dan ver gelsin oğlum. Ver gelsin.
verelim.
Şangan.
Var mı orada silo?
Var var.
Ona ben bir bakayım bir saniye.
Hazırladım sana.
Hmm.
Maşallah. Oğlum Hindu geri toparladı lan.
Şangay'a bir bakar mısınız efendim?
Oha.
Ufaktan. Ufaktan bir Şangay'a bakar mısınız?
Tabii bakalım hemen. Sıkıntı yok.
Geliyor.
Alparslan tamir edersin. Veririm ben sana fabrikada.
Hay. Yaparız şöylece bir.
Yemedi galiba. Ben bir sıra daha atayım oraya.
Hayır Alparslan'a da şey vereceğim misin?
Şöylece bir.
Nükleer verecek misin? Adam ne güzel seviniyor lan.
Oğlum
Yo geçen oy bir şeyler oldu ama.
Yeter Alparslan.
adamın yani nükleer şeyi çok fazla sto.
<laughs>
Efendim böyle sizin topraklarda atmamı istediğiniz bir yer varsa oraya atayım. Boşa gitmesin.
Şey atarsanız Ziyak Siyak yani Doğu Türkistan'a lütfen.
Hayır hayır.
Yok orası yok. Başka bir yer. Sizin topraklarınız.
Oraya hiçbir zaman ilerleyemeyeceksiniz.
Orası sizin
Bak
Orası
topraklarınız değil.
Hindu AI'yı var ya.
sizin değil.
Şu an nükleer
Hı.
Orası sizin
attrition bölgesine ilerliyor.
topraklarınız değil.
Ve çok kötü oldu.
O yüzden sizin topraklarınız.
Ama şu konvoy muhabbeti benim çok canımı sıktı. Gerçekten şu bir ara Batum'dan ilerliyorduk ya. O ilerleyiş kesindi. Engellenemeyiz bir şekilde ilerliyorduk. Ulan konvoylarım öldü. Bir 2000 3000 tane konvoy kaybettim. Sebebi ise ne biliyor musun? Ben Rusya'yla şey yapamıyorum. Ticaret yapamıyorum. Ve ordum oradan attrition'dan geberdi gitti ya.
Tamam.
Tüh. Neyse arkadaşlar, istifada bir hizmettir. En son nükleer kendime atıyorum. Evet, yine nükleer bir savaş. Gene çirkinlik. Gene pislik. Hele. NATO'nun olduğu taraf win alıyor. Bunu düzeltmemiz lazım. Çok kötü yani. Ya buraya 2023'te anca gelirler bu atom bombası perdelemesiyle ama gene de zor. Yani kazanma ihtimali çok yok. Yapacak bir şey yok.